Merhaba sevgili dostlar. Bu videomda YERÇEKİMİ MANİPÜLASYONU serisini işleyeceğim. Bu serinin ilk başlangıç videosu, birinci bölüm videosu, tüy ve bowling topunun deneyinin değerlendirilmesi olacak. Bu değerlendirmeye başlamadan önce ana akım fizikte yer çekimi ve kütle çekimi ile ilgili bize verilen bilgileri sırayla anlatmaya çalışayım. Ana akım fizik yer çekimi etkisini fiziksel olarak bir ivmeye bağlı olarak tanımlar. Bu tanımlamada yer çekimi ivmesi küçük g eşittir büyük G çarpı M D bölü R kare şeklinde simgelerle gösterilir. Bu formüldeki simgelerin ifade ettiği bileşenlerin tanımı ve birimleri G yer çekimi ivmesini temsil eder. Küçük g metre bölü saniye karedir. Büyük G evrensel çekim sabitini niteler. O da Newton çarpı metrekare bölü kilogram karedir. M D indisiyle gösterilen simge gezegenin kütlesini kilogram olarak, R ise büyük R ise gezegenin merkezine itibaren olan yer çekimi tesir mesafesini ifade eder. Yine ana akım fizik kütle çekim kuvveti etkisini fiziksel olarak tanımladığı yer çekimi ivmesinin bir fonksiyonu olarak ifade eder. F G kütle çekim kuvveti ise M kütleli bir cismin G yer çekimi ivmesiyle çarpımı F G kütle çekim kuvvetini verecektir. Burada G dediğimiz küçük g ile gösterdiğimiz yer çekimi ivmesi büyük G çarpı M D bölü R kare olduğuna göre bu küçük g değerini yerine yazdığımızda kütle çekim kuvveti dediğimiz F G eşittir G çarpı M çarpı M D bölü R kare şeklinde kütle çekim kuvvetine ait formül olarak karşımıza gelir. Burada büyük G, yani bu F G eşittir G çarpı küçük m çarpı M D bölü R kare ifadesindeki büyük G evrensel çekim sabitini, M D gezegenin kütlesini, M ise küçük m ise gezegenin kütle çekimi etkisindeki kütleyi, R ise gezegenin merkezine itibaren olan yer çekimi tesir mesafesini ifade etmektedir. Ana akım fiziğin bize yer çekimi ivmesi ve kütle çekim kuvvetini ifade etmek için kullandığı formüllerdeki tanımlara bakarak ne anlatmak istediğini anlamaya çalışalım.
Bu formüllere göre bir gezegenin yerçekimi ivmesi o gezegenin kütle miktarının büyüklüğüne göre değişir. Gezegenin kütlesi büyük ise yerçekimi ivmesi büyük, küçük ise yerçekimi ivmesi ona bağlı bir durum olarak küçüktür. Tabii bu gezegenin merkezi ve yüzeyi arasında kalan yarıçap mesafesi olarak ifade edilen R değeri ile de etkileşim halindedir bu büyüklük küçüklük. O zaman tanımı yanım, yalın haliyle, yani en sade biçimiyle ifade etmeye çalışırsak şu şekilde tanımlayabiliriz. Yerçekimi ivmesi gezegen kütlesinin büyüklüğü veya küçüklüğü ile doğru orantılıdır. Diğer bir husus bu formüllerden gördüğümüz, bir gezegenin yerçekimi ivmesi o gezegenin merkezi ile yüzeyi arasındaki mesafenin, yani yarıçapının büyüklüğüne veya küçüklüğüne bağlı olarak mesafenin karesi miktarınca azalır veya artar. Gezegenin yarıçapı büyüdükçe yerçekim etkisi de büyüklüğe bağlı olarak azalır. Tabii bu gezegen kütlesiyle de bu yarıçap etkileşim halindedir. Ancak e, bu etkileşimi varsaymayıp yalın haliyle ifade edersek yarıçap ile, yani uzaklıkla kütle çekim kuvvetini ve yer çekimi ivmesini ifade etmeye çalışırsak şunu söyleyebiliriz. Yer çekimi ivmesi gezegenin yarıçapının büyüklüğü veya küçüklüğünün karesiyle ters orantılıdır. Yine tanımlarımıza devam edelim. Bir gezegenin sahip olduğu yer çekimi ivmesi, o gezegenin uzay ortamında etrafında bulunan doğal ve yapay uydulara veya kendi üzerinde bulunan farklı farklı kütlelere uyguladığı kütle çekim kuvvetinin şiddetini belirler. Yerçekimi ivmesi ne kadar büyük ise, gezegen etrafında bulunan doğal ve yapay uydular ile üzerinde bulunan farklı farklı kütlelere sahip cisimlere uygulayacağı kütle çekim kuvveti de o derece büyük olur. O zaman yalın bir tabirle bu durumu gezegenin yer çekimi ivmesiyle kütle çekim kuvveti doğru orantılıdır şeklinde ifade edebiliriz. Bir gezegenin ürettiği kütle çekim kuvveti, gezegen ile bağlantılı uzay ortamında bulunan gezegenin yüzeyi veya gezegenin yüzeyinden uzak olan alanları tanımlar bu uzay ortamı. Kütlelerin büyüklüğüne bağlı olarak artar veya azalır. Yani gezegen üzerinde veya gezegen yüzeyinden uzakta olan cismin kütlesi ne kadar büyük ise o cismi çekmek için üretilen kütle çekim kuvveti o derece büyük olacak demektir. O zaman yalın bir tabirle bu durumu kütle çekim kuvveti ile etki ettiği kütle arasında doğru bir orantı vardır şeklinde tanımlayabiliriz. Buraya kadar ana akım fiziğe ait olan yerçekim ivmesi ve kütle çekim kuvveti arasındaki bağlantıları anlattım. Gelin hep beraber bir video izleyelim.
This is NASA's Space Power Facility near Cleveland, Ohio, and it is the world's biggest vacuum chamber. It's used to test spacecraft in the conditions of outer space, and it does that by pumping out the thirty tons of air in this chamber until there are about two grams left. And it's kind of got an eccentric construction, which is part of its history. It was built in the nineteen sixties as a nuclear test facility to test nuclear propulsion systems. And that meant that they built it out of aluminium to make the radiation easier to deal with. Aluminium is not the best thing, the strongest material to build a vacuum chamber out of. So they built an outer concrete skin, which is part radiation shielding and part an external pressure vessel. So this thing can take the force that's present on the outside when it's pumped out to the conditions of outer space. Galileo's experiment was simple. He took a heavy object and a light one and dropped them at the same time to see which fell fastest. Now in this case, the feathers fell to the ground at a slower rate than the bowling ball because of air resistance. So in order to see the true nature of gravity, we have to remove the air. It takes three hours to pump out the eight hundred thousand cubic feet of air from the chamber.
Okay, we dropped two millitorr in the last thirty minutes.
But once it's complete, there's a near perfect vacuum inside.
sixty-one oh four manual, ten percent open. Station one, go for drop. P C V thirty dash one, pressure set point at two hundred forty P S I. We are go for drop.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Cameras on, two, one, release.
<laughs> Look at that.
Exact. Exact. They came down exactly the same. Wow.
Look, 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 look.
Watch right there.
Look at that.
Look at how they hit right there.
Holy mackerel. Exactly.
You, you're back on the side. I'll let the folks in the observation room.
Exactly the same.
Feathers don't move, nothing.
Look at that. That's just brilliant. Isaac Newton would say that the ball and the feather fall because there's a force pulling them down. Gravity. But Einstein imagined the scene very differently. The happiest thought of his life was this. The reason the bowling ball and the feather fall together is because they're not falling. They're standing still. There is no force acting on them at all. He reasoned
Evet, hep beraber videoyu izledik. Bu videodaki durumu anlatabilmek için, buradaki bir çelişki var. Bunu anlatabilmek için size şöyle iki tane e, şekil göstereyim. Yani odayı, o vakumlu odayı temsil eden simgesel iki tane çizim göstereyim. Şimdi birincisi vakumsuz normal ortam, tüy ve bowling topu. İkincisi vakumlu ortam, tüy ve bowling topu. Her ikisi de birinci konumda, daha yukarıdan aşağı bırakılmadan serbest durumda. Şimdi vakumsuz ortamda bırakıldığı zaman M bir kütlesi dediğimiz bowling topu iki konumuna gelirken sarı ikiye, yani sarı renkle gösterilmiş ikiye gelirken e, tüy e, olan M iki kütlesi ikinci konuma gelip, yani mavi ikinci konuma gelip düşüş olarak, yere düşüş olarak gecikmekte. Diğer ortamda, vakumlu ortamda bowling topu ile tüy bırakıldığı anda her ikisi birden birinci konumdan ikinci konumuna geçiş yapmakta. Yani burada şöyle bir kabul yapalım. Ee, M bir kuvvet, M bir kütlesini, yani bowling topunu aşağı yukarı üç virgül yirmi dört kilogram alalım. İşte buradaki tüyleri de elli dört gram alalım mesela. Bu e, ikisinin arasında e, yani belli bir oran var. Öyle e, rahat işlem yapabilmek için bakabilirsiniz. Başka e, rakamlar da alabilirsiniz. Önemli, önemli değil bu. Burada işleyen bir kütle çekim kuvveti var. Yani F G eşittir G çarpı M çarpı M D, M D bölü R kare. Arkadaşlar, havanın, oradaki havanın ortama alındığı zaman ne oldu? Kütle çekim kuvveti ortadan mı kalktı? Yani bowling topunun ağırlığıyla tüyün birbir, ağırlığı birbirinden farklı.
Ama bu buradaki ortamdaki havayı çekip aldığımız zaman ne oluyor? Kütle çekim kuvveti dediğin ve bize Newton çekim, Newton kütle çekim yasasında ifade etmiş olduğun kütle çekim kuvveti rafa mı kalkıyor? Buradaki ortamdaki havaya mı bağlı? Tam yer çekimini gösteriyor diyorsunuz bu. İyi de yer çekiminin fonksiyonu olan kütle çekim kuvveti ortamın havanın havasının boşaltılmasıyla beraber ortadan mı kalkıyor? Olayı daha iyi anlatabilmek için sayısal çözmeye çalışayım. Şimdi altı tane tüyümüz olsun orada. Şekil şeyde e, videoda altı tane tüy saydım ben. Ve her biri dokuz e, şeyden gramdan elli dört gram olsun toplam tüy kütlesi. Bowling topumuz da üç virgül yirmi dört kilogram olsun. Şimdi dünyanın kütlesini zaten biliyoruz bize verdiğiniz beş virgül dokuz yetmiş iki on üzeri yirmi dört kilogram. Evrensel çekim sabiti dediğiniz değeri de biliyoruz. altı virgül altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir Newton metre kare bölü kilogram kare. Dünyanın yarıçapını da bize vermişsiniz ortalama olarak altı milyon üç yüz yetmiş bir bin metre. Şimdi deney yapılan yerin tavan yüksekliğini aşağı yukarı dokuz metre alayım. on beş metre de alabilirsiniz, yirmi metre de alabilirsiniz. Fark etmez. dokuz metre aldım ben. Bowling topuna etki eden kütle çekim kuvvetini hesap etmem için bu değerleri yerine yazmam lazım şimdi. Birinci bowling topunun kütlesi M bir e, kütlesi. Onu yerine yazıyorum. altı virgül altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir çarpı üç virgül yirmi dört çarpı beş virgül dokuz yüz yetmiş iki çarpı on üzeri yirmi dört bölü dünyanın e, merkezinden yüzeyine kadar olan uzaklığı altı milyon üç yüz yetmiş bir bin artı bizim binamızda tüyün bırakılmış olduğu, deneydeki binada tüyün bırakıldığı yükseklik dokuz. Kapat parantez, bunun karesini al. Burada bowling topuna etki eden kütle çekim kuvveti otuz bir virgül yedi yüz doksan altı on üç kilogram metre bölü saniye kare yapıyor. Şimdi tüyü bulalım aynı şekilde. Orada da yine M iki kütlesini yazarsam, orada F iki, burada M bir gözükmüş formülde, o M iki kütlesi olacak. Ve yani kopyalamadan kaynaklanan bir durum var. M iki kütlesini yazarsam altı virgül altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir çarpı sıfır virgül sıfır elli dört gramı kilograma çevirdim. Çarpı beş virgül dokuz yetmiş iki çarpı on üzeri yirmi dört bölü altı milyon üç yüz yetmiş bir bin artı yine dokuz o bina yüksekliği, içeride bırakılan yüksekliği baz aldım. Ç-, kapat parantez karesi. F iki kuvveti, F G iki kuvvetini de sıfır virgül beş yüz yirmi dokuz dokuz yüz otuz beş kilogram metre bölü saniye kare buldum. Her iki kütle çekim kuvvetini, yani hem bowling topuna hem de tüye etki eden kütle çekim kuvvetini oranlarsam, birbirine göre oranını alırsam, yani bowling topunu etki eden otuz bir virgül yedi yüz doksan altı on üç kilogram metre bölü saniye kareyi Tüye etki eden sıfır virgül elli iki doksan dokuz otuz beş kilogram metre bölü saniye kareye oranlarsam bowling topuna altmış kat daha fazla kütle çekim kuvveti uygulanıyor demektir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dostlar, altmış kat kütle çekim kuvveti etkisinde kalan bowling topu nasıl oluyor da ortamın havası boşalınca sanki aynı kütle çekim kuvveti etkisi varmış gibi aynı anda yere düşüyor? Zira yayın başında saydığım tespitler doğrultusunda dördüncü madde içeriğinde geçen kütle çekim kuvveti ile etki ettiği kütle arasında doğru bir orantı vardır İbaresi gereğince cismin kütlesiyle bağlantılı ve doğru orantılı olarak etkiyen kütle çekim kuvveti hesap sonucu zaten altmış kat bulundu. Ama deney sonucu havasız ortamda aynı anda hem tüyün hem de bowling topunun yere düşmesi her iki cisme etki eden bir kütle çekim kuvveti etkisinin hiçbir gerçekliğinin olmadığını ortaya çıkartmakta. Bir kütle çekimi etkisi kuvveti ortamın havası çekilince ortadan mı kalkıyor şimdi? Yani var olan bir kütle çekimini ortamın havasını aldığımız zaman ortadan kalkıyor. Öyle mi? Bunu mu iddia ediyorsunuz? Yani sadece yer çekimi çalışıyor. O zaman hava ortamı olmayan uzay boşluğunda kocaman kocaman gezegenlerin, yıldızların, galaksilerin arasında kütle çekiminde olmaması gerekir bu düşünce mantığıyla. Sevgili arkadaşlar, bir cismin düşey doğrultudaki hareketinin sebebinin yer çekimi etkisi veya kütle çekimi değil, madde yoğunluğu ve madde yoğunluğuna bağlı oluşan elektromanyetik alan etkileşimine bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Daha sonraki yayınlarımızda bunun fiziksel ve matematiksel ispatlarına da detaylı olarak gireceğim ve size göstereceğim, ispatını yapacağım. Şimdi maddenin düşey olarak hareketiyle alakalı durumun aslında yoğunlukla bağlantılı olduğunu anlatan bir deney videosunu birlikte izleyelim.
We bring in a big tank of sulfur hexafluoride and attach the tank of gas to an acrylic tank. What did I ask you to make?
Well, I used your aluminum foil and I made a boat.
And a fine boat it is. All right, so would you see if uh, you could just float the boat right here in, uh, in the tank? Of course not, right? Because it's just the air that we breathe.
No.
What we want to do is to fill the tank with sulfur hexafluoride. Sulfur hexafluoride is gonna come this way. It's invisible, but it's gonna push all the lighter gas out. It's kind of dumb looking at something that you can't see. Let's see if I can, it doesn't even smell any different. And my voice does, oh, my voice does sound a little, does my voice sound, oh, it's getting there. Okay, here's what we're gonna do. I'm gonna slowly take off the lid 'cause I don't wanna create any air currents. I think that this is now filled with a really heavy gas. Will you pick up the boat? Okay, here's the secret. Hold on to it here like this. You hold on to that end. Okay, ready? Let's just set it in here like this, and we're gonna let go. Ready, set, let go.
It's floating on a sea of sulfur hexafluoride.
It's so cool.
Does that look like magic or what?
Yes.
All right, so I want you to sink the ship. Ready? Reach down here and scoop up some gas. Does that feel dumb that you're scooping up gas? Now pour it in here. Did you see that?
Uh,
Do it again. Scoop up some more gas. Now slowly pour it inside. Do you see it? Keep it? There it is.
yes.
You sank it. All right, so to prove that this is really true here. Ready? Let me scoop some up. Okay, here we go. Good. It feels like you're playing imagination, right?
Yeah.
All right, here, here, open your mouth. Okay, ready? Here we go. Breathe it in. Now talk.
Sulfur hexafluoride is sick.
It is. And my voice sounds awesome.
Sevgili dostlar, videoda izlediğiniz gibi aslında nesnelerin hareketinin, düşey hareketinin aslında yoğunluk dizimi, dizilimiyle alakalı bir durum olduğu apaçık ortadadır. O akvaryum içerisinde doldurulan havadan ağır olan gazın üzerine konulan alüminyum folyo kap aslında gazdan daha ağır bir maddedir. Ama içerisinde hava olduğu için kap şeklindeki vaziyette içinde hava boşluğu, hava maddesi olduğu için ortalama yoğunlukta o akvaryum içerisindeki gazın üzerinde yüzerek durmakta. Gördüğünüz gibi maşrafayla alıp içerisine tekrar normal o gazı eklediğiniz zaman yoğunluk ortamı değişti, değiştiği için alüminyum folyo kap olması gereken seviyeye akvaryum dibine iniyor. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi maddelerin yoğunluk etkileşiminin ne derece birbiriyle bağlantılı olduğunu izlemiş olduk. Ortada bir kütle çekim kuvveti diye bir şey yok. Yer çekimi kuvveti diye de bir şey yok arkadaşlar. Bu yer çekimi kuvvetiyle ilgili bize anlattıkları şeylerle ilgili detayı daha sonra size video olarak anlatacağım. Allah'a emanet olun, bizi takipte kalın.